Şu boğa sarbi nedir? Var mı ki dünyada işi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi, tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya? Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi. Mahşer mi hakikat mahşer? Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka. Lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20 asır yok mu o mahluk kiyasin Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saykalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin... ...sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölümün indirmede gökler, ölüp püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağnak sağnak. Saçıyor zırha bürünmüş de onla mert eller, Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, Sürü halinde gezerken sayısız teyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler, Ne çelik tabiyalar ister ne siner hasmından Alınır kal amı ki göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse vidanın ebedi serhaddi. O benim sun ibediyim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu Heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükua olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o kanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her merc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla. Kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandille Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken... ...gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem. Tüllenen maribi akşamları sarsam yarana, Yine yine bir şey yapabildim diyemem hatıranı Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi icdaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezen ecram adın. Sen ki Asara gömülsen taşıyacaksın heyhat. Heyhat sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Ruhları şad olsun bütün şehitlerimizin.